Ayak tenisi bir diğer adıyla futnet branşı, özel olarak tasarlanmış bir topla oynanan eğlenceli ve rekabetçi bir spordur. Bu oyun, birer, ikişer ya da üçer kişilik iki takım arasında oynanabildiği gibi, mixler diğer adıyla karışık kategorilerde de gerçekleştirilebilir. Oyuncular, ellerini kullanmadan vücutlarının diğer bölümleriyle topa vurarak, topu alçak bir ağla ikiye ayrılmış sahada, rakip alana zorlayıcı şekilde göndermeye çalışır. Amaç, rakibin topu başarılı bir şekilde geri gönderememesini sağlayarak puan kazanmaktır. Ayak tenisinde genellikle üç farklı disiplinde müsabakalar gerçekleştirilir. Organizasyonun türüne göre mixler, yani karışık kategoride de müsabakalar düzenlenebilmektedir. Mixler kategorisi çiftler ve üçler disiplinlerinde gerçekleştirilebilir. Tekler kategorisinde bir oyuncu iki dokunuş yapabilir, top yere bir kere sekebilir. Çiftler kategorisinde toplam üç dokunuş yapılabilir, fakat bir sporcu tarafından arka arkaya iki dokunuş yapılamaz. Erkekler için bir sekmeye, kadınlar ve gençler müsabakalarında iki sekmeye izin verilir. Üçler müsabakalarında üç dokunuş yapılabilir, fakat bir sporcu tarafından arka arkaya iki dokunuş yapılamaz, erkekler için bir sekmeye, kadınlar ve gençler müsabakalarında iki sekmeye izin verilir. Servisten gelen top tek vuruşla direkt karşı alana gönderilemez, servis haricindeki durumlarda karşı alandan gelen top direkt karşı alana gönderilebilir. Bunun haricinde istenirse karşı sahadan gelen top yere düşmeden havada karşılanabilir. Ayrıca rakip sahadan gelen top havada karşılanarak, tek vuruşla kendi yarı alanına vurdurularak takım arkadaşına değmeden karşı rakip alana gönderilemez. Anlatılan tüm bu hatalı vuruşlarda sayı karşı takıma geçer. Oyun sahası, boyutları. Tekler ve çiftler için sekiz metre yirmi santim genişliğinde, on iki metre seksen santim uzunluğundadır. Üçlüler için ise genişlik, sekiz metre yirmi santim genişliğinde, uzunluk ise on sekiz metre uzunluğundadır. Oyun sahasının genişliği tüm kategorilerde dokuz metreye kadar çıkartılabilmektedir. Oyun sahası çizgileri beş santim kalınlığında olacak şekilde tasarlanır. Oyun sahasının tam ortasından geçen filenin yerden yüksekliği yüz on santimetredir. Ağın yüksekliğinin azami sapması iki santimetre olabilir. Ağın alt kenarı ile oyun kortunun yüzeyi arasında uzaklık yirmi santimetreden fazla olmamalıdır. on beş yaşına kadar olan sporcular için ağın yerden yüksekliği yüz santimetredir. Ayak tenisi topu otuz iki parça olarak tasarlanmıştır. Sentetik deri malzemeden oluşan top siyah-beyaz renk olarak üretilir. Topun ağırlığı üç yüz doksan altı dört yüz elli üç gram arasında olmalıdır. Topun çevresi altı yüz seksen yedi yüz on milimetre aralığında olmalıdır. Top, sekme yüksekliği altı yüz altmış ile yedi yüz yirmi milimetre yüksekliğinde olmalıdır. Topun şişkinliği altmış ile altmış beş kilopaskaldır. Topun sekme yüksekliği, kister plakası ile topun tıpası yukarıda olacak şekilde bir metre yükseklikten düşmesiyle ölçülür. Oyun nasıl başlar?
Kura atışı sonucunda maçın kimin başlayacağına karar verilir. Kurayı kazanan takım ya ilk servis atma hakkını ya da sahayı tercih eder. Müsabaka servis hakkını elde etmiş takımdan herhangi bir sporcunun servis atışıyla başlar. Servis atışı rakip sahadaki servis kutusuna düşmek zorundadır. Aksi durumda hata kabul edilir ve sayı rakibe geçer. Tekler müsabakasında servis çift sayılarda sağ taraftan rakip çapraz alana, tek sayılarda ise sol taraftan rakip çapraz alana düşürülmek zorundadır. Aksi durumda hata gerçekleşir ve sayı karşıya geçer. Çiftler ve üçler kategorilerinde servisi çapraza atma zorunluluğu yoktur. Fakat tüm kategorilerde servis, karşı alandaki servis kutusu içine düşmelidir. Serviste top, ağa dokunursa ve ardından rakibin servis alanına düşerse veya rakibe dokunursa servis geçerlidir. Servis atma sırası yoktur. Müsabaka sayıyı kazanan takımın herhangi bir sporcusunun servis atmasıyla devam eder. Oyundaki setler on bir sayı üzerinden oynanır. Setin bitmesi için bir takım on bire ulaştığında rakip sayıdan en az iki sayı önde olmalıdır. Aksi durumda set on üçe kadar uzar. on üçe ulaşıldığında iki sayı fark aranmaz. Müsabakada bir takımın iki set alması sonucunda biter. Eğer setlerde durum bir bir ise uzatma setine başlama hakkı iki setin toplamında en çok sayı kazanan tarafındır. Setlerde her şey eşitse uzatma seti öncesinde tekrar kura atışı yapılır. Setler arasında bir dakika dinlenme hakkı vardır. Takımların her sette bir defa olmak üzere otuz saniyelik mola hakları bulunur. Servis atışı hakemin düdüğü ardından beş saniye içerisinde karşı alana gönderilmelidir. Müsabaka esnasında sporcuların fileye dokunması hatadır ve sayı karşı takıma geçer. Eğer iki rakip oyuncu topa aynı anda file üzerinde dokunursa ölü top olur müsabaka, topun oyun sahasında yere değmesi koşuluyla devam eder. Ayrıca iki rakip oyuncu da topa aynı anda file üzerinden dokunursa ölü top olur. Bu durumda top oyun sahasının dışına çıkarsa servis tekrarlanır. Takımlardaki yedek sporcu sayısı organizasyonun türüne göre değiştirilebilir. Genellikle çiftler kategorisinde yedeklerde bir sporcu, üçlülerde yedeklerde iki sporcu yer alır. Tekler kategorisinde genellikle yedek sporcu bulunmaz. Her takım, set başına iki kez oyuncu değiştirme hakkına sahiptir ve oyuna giren sporcu seti tamamlamak zorundadır. Tekli kategoride eğer o organizasyonda yedek sporcuya izin verilmişse her set bir değişikliğe izin verilir. Müsabakada sarı kart, kırmızı kart kullanılır. Yine gerekli görüldüğünde sporcu oyundan ihraç cezası alabilir. Müsabakalarda iki hakem bulunur. Aynı zamanda maç sayılarını işleyen masa hakemi yer alabilir. Üst düzey organizasyonlarda çizgi hakemleri de yer alabilir. Bunun gibi içeriklerimizin devamı için kanalımıza abone olmayı, içeriklerimizi beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın.